Bugün misafirlerim var. Gideyim pastayı içeri koyayım. Misafirlerime pasta yaptım.
Pasta!
Size değil. Hayır anneciğim, sakın.
Yapma kızım.
Hayır, bu pasta size değil. Beni dinleyin.
Misafire gelmiş, tamam.
Misafirler gelecek. Yüsra sakın. Öyle yenir mi? Misafirler gelince yenecek. Bu burada dursun. Sakın ellemiyorsunuz pastaya. Bak ben gidiyorum, sakın yemiyorsunuz. Geliyorum hemen.
Yusra anne gitti. Saldırıyor. Aa, anne görürse çok kızacak. Aa, ben gideyim kaşık getireyim. Kaşıklar geldi. Hadi başlayalım. Anne gelmeden yiyelim. Ne kadar güzel bir pastaymış.
Bu da
Yedikçe yiyesim geliyor.
çok güzel pasta.
Aa, Allah, karnımıza ne oldu böyle ya? Of of, çok yedik Yüsra, değil mi?
Baba ay bizi ne oldu?
Kızım pastayı çok yedik. O kadar pasta yenir mi ya? <laughs>
Aha.
Ay misafirlerim gelmek üzere. <gasps> Bu pastanın hali ne? Ya bu pasta ne olmuş böyle?
Ne gada?
İnanmıyorum.
Çok yedik pastayı.
Siz ne yapmışsınız böyle?
Özür dileriz.
Yüsra sen ne olmuşsun böyle? Şişko olmuşsunuz ikiniz de.
Olamaz ya. Halimize bakar mısın?
Bütün pasta göbeğine gitmiş Yusra'nın. Bütün pasta göbeğine gitmiş senin de. Yüsra kalk bakayım anneciğim ayağa. Ay, İnanmıyorum Yüsra, ne yapacağız böyle seni?
Bana baksana.
Yusra'ya baksana. Ay ay Yüsra yavaş kızım. Ay o da yürüyemiyor. Allah'ım ne yapacağız?
Hadi bir şeyler yap, bir şeyler yap.
Evet, buldum ne yapacağımızı. Süpürge getirdim. Şimdi sizi bununla çekeceğim.
Hadi. Aa! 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 Aa, geçti benim karnım. Yaşasın. Uhu.
Şimdi Yusra'da sıra.
Benim karnım indi.
Yüsra işe yaradı anneciğim. İşte karnınız indi. Ah.
Evet.
Elektrik oldu.
Evet anneciğim. Yüsra anneciğim bir daha benden izin sakın yemeyin babanla pasta, tamam mı?
Ama çok tatlı.
Ama karnın çok şişmişti Yüsra.
Bir daha yemeyeceğiz o kadar pasta. Oo. Eski halime döndüm. Karnım dümdüz oldu.
Yüsra da artık hareket edebiliyor. Hadi elinizi yüzünüzü yıkayın.
Hadi gidelim.
Her yeriniz pasta olmuş. Ya.
Baksana ne oldu.
Ay ne yaptı doktor benim kızımın gözüne?
Oyuncaklarımı suya koyayım da oynayayım.
Kızıma bir şey kaçtı. Kızım. Baba baba koş. Baba kızım. Bir şey kaçtı.
Ne oldu? Bir ses geldi.
Ya Yusra'nın gözüne bir şey kaçmış.
Kızım. Kızım ne yapıyorsun bakayım?
Anneciğim baksana gözünü açamıyor.
Aa, açamıyor.
Yusra hemen ambulansı arıyoruz, tamam.
Alo. Ambulans mı? Hemen gelebilir misiniz? Kızım gözünü vurdu. Tamam tamam. Hemen iniyoruz aşağıya.
Hadi baba hadi ambulans. <laughs> Hayır.
Gel babacığım gel. Ben yavaş yavaş bir gidelim şuradan. Kıyamam sana ya. Gel kapıyı açalım gidelim biz. Sen bizi bekle, geliyoruz biz.
Tamam, dikkat edin kendinize. Aa, hoş geldiniz. Ya.
Baksana ne oldu.
Ay, ne yaptı doktor benim kızımın gözüne? Hadi ne yaptınız? İyi misin Yusra?
Ama bir şey değil mi? Yusra çok iyi oldu. Doktor gözünü muayene etti.
Bakayım anneciğim.
Yat şuraya, yat yat yat.
Ay benim kızımın gözüne ne olmuş? Elleme anneciğim, elleme. Ay kızım benim. Gözüne bant takmışlar.
Bak. İlaç verdi, gözüne fıs fıs yapacağız.
Hadi fıs fıs yapalım.
Yat yat kızım.
Ay.
Heh, bir tane daha şuraya. Tamam.
İyi oldun mu Yusra?
Evet.
Bak.
Birazcık da damla damlatmamız lazım.
Doktor damla da vermiş.
Evet.
Bandını çıkarttık, gözünü aç anneciğim. Ay pıt pıt. Tamam. Damlattık Yusra'nın gözüne.
Doktor dedi ki öyle yaramazlıklar bundan sonra yapmasın. Yaparsa gene böyle acil hastaneye gelirsiniz dedi.
Evet bence de.
Bu ilaçları da düzenli olarak sabah akşam böyle yapsın dedi bak.
Hadi gözüne tekrar bandını takalım. Mikrop kapmasın.
Aynen.
Hadi Yusra yap. Hadi.
Damla sıktık. Bunu takacağız.
Takalım.
Tamam.
Tamam. İşte oldu.
Kızım bundan sonra bu kadar yaramazlık yapmak yok. Sabah akşam bunları da sıkıyorsun, tamam mı kızım?
Aa, aa. Hey, İnan.
Ya hepsini almayın.
Bak.
Baba inanmıyorum sana. Baksanıza pamuk şekerlerime.
Hey, Yusra pamuk şekerlerin çok güzelmiş. 3 tane.
Yiyeme, yiyeme.
Yiyecek misin? O zaman koş. Önce ellerimizi yüzümüzü yıkayalım. Yusra yıkayalım önce ellerimizi. Sonra pamuk şekerlerimizi yiyelim.
Pamuk şeker mi? Hemen hepsini almalıyım.
Aa, hepsi karnıma gitti. Çok geldi ya. Ha, bir ses geliyor.
Baba güzel geldim. Nereye gitmiş bunlar? Baba kızlar yok.
Ne oldu Yüsra? Neden ağlıyorsun?
Pamuk şekerleri yok.
Nerede ki? Dur bulalım pamuk şekerlerimizi.
Ay.
Ne oldu?
Ay çok bilmiyorum, çok yedim galiba. Baksana karnımın haline. Karnım biraz ağrıyor gibi.
Geç hadi uzan, biz de Yusra'nın pamuk şekerlerini arıyoruz.
Ne arıyorsunuz?
Pamuk şeker.
Pamuk şeker mi? Bilmem. Ben şuraya yatayım biraz. Ah.
Allah Allah.
Bakayım.
Bakayım ne? Bu ne ki?
Bir şey değil ya.
Ses çıkıyor.
Çıkabilir.
Yüsra, bir sesler çıkıyor anneciğim. Bir sesler var Yüsra. Yoksa bunlar ne?
Hayır.
Her yerinden sesler çıkıyor babanın.
Hayır. Bir şey yok ya. Bir şey yok. Üstüme gelmeyin.
Bence Yüsra koş, yakalamamız lazım babanı. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya, tut Yüsra, tut babanı, tut.
Yedi mi yoksa?
Tut babanı. Yüsra tut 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 tut. Aç karnını aç.
Ya tamam ya.
Ya, aç bakalım Yüsra babanı. Hey. Aa, aa. Hey.
Ya hepsini almayın.
İnan. Bak.
Baba inanmıyorum sana.
Ben de hiç inanmıyorum. Buraya pamuk şeker mi saklamış?
Aç şunu.
Gel anneciğim. Tamam, babayla paylaşıyor muyuz bir tane?
<laughs>
Zaten paylaşıyormuş seninle.
Tamam, teşekkür ederim. Ben de iyiyim.
Açalım.
Hadi açalım.
Açalım. Bütün şekerli karnına saklamış ya. Hı?
Biraz da ben alayım mı?
Hı.
Ha.
Biraz da ben alayım.
Hı.
Biraz daha alabilirim.
Hı.
Aa, çok geldi. Ne yapayım? Geri koymayayım bunu. Az bir şey daha alsam mı? Aa, hepsi geldi. Yesem mi?
Hadi koy.
Karnım çok acıktı. Yeter bu kadar. Ben oyun oynadım. Ben şimdi McDonald's'a gidiyorum.
Hey, hoş geldin. Sana ne vereyim?
<laughs> Patates.
Patates mi istiyorsun? Sana patates. Buyur.
Patates mi? Ben böyle istemiyordum ki. Ben istiyorum.
Bundan mı?
Evet.
Aa, bundan istiyormuş. Bekleyin o zaman beni.
Wow!
Wow.
Buyurun. Afiyet olsun.
Evet. Bismi. Wow. <laughs> Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Buyurun. Ne istersiniz?
Hamburger.
Hamburgeriniz hazır. Buyurun.
Hayır. Bunu istemiyorum.
Yüsra ne istiyorsun?
McDonald's, McDonald's.
Bundan mı? Sihirli hamburger mi? Peki geliyorum.
Ah.
Uuu, ben geldim. Wow, işte hazır.
İşte bu. Wow. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun, tekrardan bekleriz. Bye bye.
Oh, noodle. Yummy, yummy. Hop, bakın. Yes, noodle.
Ha, karnım çok aç. Yüsra ne yapıyorsun sen burada?
Noodle yiyorum.
Ben de birazcık yiyebilir miyim?
Evet de. Önce bunları topla.
Bunları mı toplayayım?
Evet.
Peki toplayayım. Yüsra hepsini topladım. Şimdi noodle yiyebilir miyim?
Hı.
No, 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 no. Hepsi bitmiş. Kalmamış. Ya.
Geldim. Bakın.
Aa, çok güzel bir şey kokuyor. Aa. Aa, Yüsra gene bir şeyler yiyor. Ne yiyor acaba, bakayım hemen. Yüsra, ne yiyorsun?
Çikolata.
Bana <gasps> da verir misin?
Anca oraları topla.
Orayı mı?
Orada topla, ben de bunu da veririm.
Hemen topluyorum. Evet. Yüsra, hepsini topladım kızım. Hadi bana ver şimdi çikolatadan.
Al.
<gasps> Neden bana bırakmıyorsun ama? Ya, hepsini yemişsin Yüsra.
Çok güzel. Yapış yapış bu. Hı? Ya.
Yüsra, hani bana, hani bana? Bana yok mu?
Yok.
Neden?
Önce araya süpürmelisin.
Buraları mı süpüreyim? Ya of, tamam. <sighs> Çok yoruldum. Yüsra, bana kaldı mı?
Baba bunu da ben yiyeyim.
Ama bana hiçbir şey vermedin ki. Hepsini sen yedin. Hayır.
Bakalım Yusralar ne yapıyormuş? Yavuz Selim. Aşkım. Yüsra ne yapıyorsun anneciğim?
Anne tabletten ders çalışıyordum. Çok sıkıldım.
Neden sıkıldın anneciğim?
Çok sıcak hava anne, bir dondurma olsa yesek. Ah evet. Dolapta vardı ama anne getirsene.
Bir bakayım geleyim anneciğim ben. Ya hava bugün aslında serin yağmurlu gibi. Anneciğim çok dondurma yedin ya. Bu kadar dondurma yenir mi? Dolaptaki bütün dondurmaları bitirdin.
Bitirmedim, daha var biliyorum.
İyi bakalım. Bakalım bakalım var mıymış?
Geliyorum. Ben de geliyorum.
Hayır hayır sen dur sen dur, ben sana getireceğim aşkım, otur sen. Tamam geliyorum ben. Yusra'ya şaka yapacağım. Çok dondurma yedi çünkü. Ona çilekli bir dondurma getireyim. <laughs> Hah Yüsra ben de sana geldim anneciğim, otur. Otur, sana çilekli bir top dondurma getirdim, al aşkım.
Top mu?
Evet.
Domatesli mi?
Aha, domatesli dondurma.
Anne bunun tadı değişik.
Anneciğim hayır, bu böyle dondurma ya.
Anne bu gerçek değil. Al ben de Anne normal dondurma getir.
Ya neresini beğenmedim bunu, mis gibi sebzeli dondurma.
Yala ve hiç sevmedim yala.
Yavuz Selim al anneciğim sana dondurma o zaman. Al anneciğim, beğendin mi? Bak Yavuz Selim beğendi, yiyor bile. Afiyet olsun anneciğim. Oo.
Anne bana gerçek dondurma getir. Lütfen yanıyorum.
İyi tamam madem. Ah Yavuz Selim yiyor bile domatesi, Allah. Yavuz Selim çok beğendi. Ya anneciğim tamam. Neyse Yavuz Selim onu yesin, ben sana bir tane dondurma getireyim. Madem onu beğenmedin Yüsra, ben de sana buz gibi kirazlı dondurma koyarım. Yüsra bu buz gibi kirazlı dondurmaya bayılır değil mi? Hemen götürelim. Sana kirazlı dondurma getirdim. Bayılırsın bu, bak buz gibi, dolaptan yeni çıktı. Buz gibi. Yesene bir tane. Yavuz Selim de beğenir kesin. At ağzına bakayım bir tane.
Nasıl?
Bak şöyle bir tane at bakalım ağzına. At bakalım.
Anne değişik bir dondurma nasıl ya?
Ya kirazlı dondurma kızım, at bir tane ağzına. At.
Ver elimi kopar.
Ay kopmuyor da donmuş.
Mış.
Heh, at bakayım ağzına kirazlı dondurmayı.
Anne tut.
Soğuk değil mi? Heh, serinlersin.
Ama ısıramıyorum.
Al Yavuz Selim, bu da sana anneciğim. Al.
Aa, tut.
Yavuz Selim'e de bir tane kirazlı dondurma. Oh serinleyin mis gibi oh. Al anneciğim, daha içinde var kirazlı dondurma.
Anne bu da dondurma güzel. Dalga mı geçiyorsun sana?
Hayır anneciğim ya, nesi var bu işte, buz gibi serinlemen için dondurma getirdim ya, kirazlı dondurma.
Gerçek değil normal dedim.
Allah'ım hiçbir şey beğendiremiyoruz bu kıza ya. Neyse şimdi görürsün sen, tamam. Yavuz Selim sen ye anneciğim kirazlarını. Oh serinle. Al anneciğim al. Al ablam bunu da beğenmedi, al. Yüsra bu sütlü dondurmaya bayılır kesin. Ama yumurta aslında. Yüsra anneciğim. Yavuz Selim nerede? Yavuz Selim nerede?
<laughs>
Ah eşeğe biniyormuş anneciğim, dikkat et. Anneciğim dikkat et. Yusra'cığım sana sütlü dondurma getirdim, al.
Geliyor.
Yedin mi kirazlı dondurmanı, bayıldın değil mi?
Anne yedim. Anne kesin yumurta değil değil mi?
Ay. Ne yumurtası kızım ya?
İğrenç kokuyor.
<laughs> Ya hayır, sütlü dondurma kızım, bir yala bir tadına bak.
Hayır yalamayacağım.
Ya bunu Yavuz Selim'e veremem şimdi, pat diye yere düşürür, kırır, odamız yumurta kokar.
Anne bana iki tane gerçek dondurma getir.
Yavuz Selim sen ne yapıyorsun? Eşeğe binmeye çalışıyor. Buraya kadar gelmiş. Sür anneciğim sür. Tamam tamam.
Nasıl sürüyor arkadaşlar?
Sen kardeşinle çok güzel ilgilendin bugün. Sana gerçek bir dondurmayı hak ettin. Geliyorum, bekle beni.
Yaşasın galiba geliyor bu sefer. Ne zaman geldin anne?
Aç kapıyı bakalım.
Bak burada ne var? Açsana kapıyı. İşte sana en sevdiğin dondurmayı getirdim anneciğim ya. Şakalarımı bir türlü yemedin ama. Ben sana çok güzel daha dondurmalar getirmiştim. Bu ne ki, çok mu güzel bu sanki?
<laughs> Çok güzel.
Hadi açayım da ye bari. Hadi tamam tamam. Çok güzel gözüküyor Yusra.
Sana yok değil mi?
Bana yok. Neyse sen ye. Ben aşağıdan bulurum belki kendime de bir tane.
İşte bu gerçek dondurma ne kadar güzel tadı var.
Ay Yavuz Selim, Yavuz Selim de istiyor. Yavuz Selim. Yavuz Selim sen de mi dondurma istiyorsun anneciğim? Yusra Yavuz Selim'e de yalattır bir tane.
Ya alıyor seni. Yaladı.
<laughs> Yavuz Selim sana dondurma yok mu?
<laughs> Anne en sonunda yordun beni. Ama sonunda en güzel dondurmayı getirdim.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar sizde de dondurma.